Baylar baylar sevgili dostlar, hepinize yeni bir LoL videosundan selamlar, merhabalar abi. Umarım keyifler yerindedir. Umarım hayatınız dört dörtlük mükemmel geçiyordur. Seçimlerden sonra da özellikle herkesin keyfi umarım yerindedir abi. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz abi. Şimdi Skarner rework aldı. Skarner çok eski bir şampiyon ve ben LoL'e tekrardan geri döndüm. Biliyorsunuz ki yani videolarımı izleyenler ya da beni tanıyan insanlar bilir ki ben betasından beri LoL oynayan bir insandım ama yaklaşık 5 senedir falan LoL oynamıyordum ve geri döndüm abi. Şu anda geri döndükten sonra top lane oynuyorum. Top lane'de de şu anda Malphite'a sarmış durumdayım. Onun haricinde diğer şampiyonları deneyerek oynamaya devam ediyorum abi. Bunun ilerleyişi bakımından da şu andaki TR sunucusundayım bu arada. Şu andaki ligim Zümrüt 2-3 arası değişiyor abi. Bir çıkıyorum, bir düşüyorum, bir çıkıyorum, bir düşüyorum. Kafayı yemek üzereyim, o ayrı bir konu. Ama sürekli ligim güncel şu anda Zümrüt ve yayınlarda bunu oynuyorum. Eğer beni yayınlarda izlemek isterseniz, LoL content'i seviyorsanız, LoL izlemeyi seviyorsanız kick.com/hurkanepecik tıklayıp gelebilirsiniz abi. Ben altta da linkini bırakacağım. Twitch'ten çıktık, Kick'e geçtik abi. Kick biraz daha yeni yayıncı dostu gibi geliyor bize ve en azından oradan bir şeyler alabiliyoruz abi ve en azından muhatapımız var. Neyse. Skarner rework yedi. Skarner'ın özelliklerine tek tek bakacağız ve Skarner'la beraber 14.7 patch'i gelecek abi. Bu patch'in içerisinde 5 tane skin vardı yanlış hatırlamıyorsam. Cho'Gath'ın, Twitch'in, Zac'in, bir de sanırım Rammus'tu yanlış hatırlamıyorsam. Onun haricinde skin yok ve Kanlar skinleri gelecek. Ve en son bahsedeceğim konuda hızlı oyun modu var biliyorsunuz. Hızlı oyun moduna değişik bir arayüz eklemişler. O arayüzden de ufak bir şekilde bahsedeceğim. Patch notlarını sıralı bir şekilde böyle oturup okumak değil de ben daha çok Skarner'ı merak ettiğim için Skarner'ı videoda kayıt altına almak ve sizlerle paylaşmak istediğim için bu videoyu çekiyorum. Tabii ki LoL ve başka yayıncılar da bunu yüksek ihtimalle video haline getirmiştir ama çok kısa bir video olacak zaten. LoL videolarım benim çok uzun olmuyor. Bundan bir önceki videom zaten arenaydı. Her neyse çok uzattım. Ama beni desteklemek isterseniz videoyu yorum yaparak, kanala abone olarak, videoyu beğenerek destek olabilirsiniz ve aynı zamanda yayına gelip takip ederseniz çok sevinirim. Çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Şimdi Skarner'ın yeni hali bu şekilde abi. 3 tane bir kıskacımız var ve devasa güzel gözüküyor. Skill'lere de sıradan başlayacağız. İlk skill'imiz pasiften başlıyorum. Pasifimiz neymiş? Skarner'ın saldırıları tektonik zemin, toprağın başkaldırısı ve mıhlar rakiplere 4 saniyede sarsıntı yükü uygular. 3 sarsıntı yükü biriktirdiğinde rakipler bu yeteneğin süresi boyunca azami canlarının %7'si kadarına eşler miktarda büyü hasarı alırmış. Yani 1, 2, 3 yanmaya başladı arkadaş. Sarsıntıyı geçirdi. 1, 2, 3.
Yenilmezimiz devreye girdi. 1, 2, 3, gene 3'tü tabii ki bizimki ama sarsıntı almaya devam ediyor tabii ki. Pasifimiz bu şekilde abi.
Yalnızca ben gerekenleri yapmaya hazırım.
Şimdi hemen level'ımı yükselteceğim. Sonlayalım level'ı. Level'ımızı sonladık. Manamız bitmesin, cooldown'umuz bitmesin ki skill'leri anlayabilelim. Şimdi elimizde ne var? Q, tektonik zemin, toprağın başkaldırısı. İki kere kullanabilen bir skill'miş. Skarner topraktan bir kaya sokarak sonraki 3 saldırısı boyunca %40 saldırı hızı kazanır ve etrafındaki rakiplere 63 fiziksel hasar verir. Son saldırısı azami canın %15'i kadarına eşdeğer miktarda fiziksel hasar daha verir ve isabet alan rakipleri 1.25 saniyeliğine, çok özür diliyorum, %40 yavaşlatır. Okey.
İnsanların arasında dolaşmayı çok özlemişim.
Yeniden kullanımı da neymiş? Skarner tektonik zemini sonlandırıp kayasını fırlatarak 63 artı canının %15'i kadar eşdeğer miktarda fiziksel hasar verir. Yani ne kadar canımız varsa o kadar çok hasar veririz. Ayrıca isabet alan ilk rakibi ve onun etrafındakiler 1.25 saniyeliğine %40 yavaşlarmış. Hemen deneyelim. Oş. Yerden bir kaya aldık. Sirdar Vadisi'ni kopardık. Tamam.
Diri diri gömeceğim.
Okey.
Ben akılsız yaratıklara benzemem.
Şurayı etkilemiyor yalnız. Çok daha bitişik olursa belki. Bir tık daha bitişik olursa iyi mi olur? Kaldıralım hepsini. 1, 2, 3. Örnek veriyorum, bir TF'deyiz. Ve
Öfke ve yıkım bu dünyayı kör etmiş.
tabii ki bu kadar bitişik olmaz ama herkese etkiledi. Biraz daha bitişik olması gerekiyor. Bence ki o yeteneği gayet gayet tatlı olmuş ya. Bayağı iyi olmuş bu arada. Elleri falan da yanıyor Skarner Bey'in. Okey, W skill'ine bakalım.
Toprak ayaklarımın altında deniz gibi dalgalanıyor.
Skarner 2,5 saniyeliğine 231 kalkan kazanır ve rakipleri 180 büyü hasarı verip onları bir saniyeliğine %40 yavaşlatan bir şok dalgası gönderir. Böyle bir alanımız açıldı. Biraz yakınlaşalım. Oh. Çok iyi değil mi? 67 kalkanımız var. Nerede lan kalkan ha? 115 kalkan var. Sağ, bir dakika, bir dakika. Kalkanı burada göremiyor muyum? Saldırı gücüm artıyor bu arada. W bastığım zaman.
Sesim zehirli.
4 saldırı gücüm artıyor.
Maderşahımın adını gururla taşıyorum.
Ve alan etkisi bayağı iyi. Bayağı güzel olmuş bu arada bu. Çok iyi. Çok iyi duruyor abi. Şu ana kadar beğendim yani rework'ü. E skill'ine bakalım hemen. E skill ne? Skarner yüzey şekillerini yok sayarak. Ne? Bir dakika. Skarner yüzey şekillerini yok sayarak seçilen yöne doğru hücum eder. Temas ettiği şampiyon veya büyük canavarı da hücumun kalanı boyunca beraberinde sürükler. Yanında bir rakip varken duvara tosladığında 400 fiziksel hasar verir ve onu 1,5 saniye sersemletir. Skarner bu yeteneği yeniden kullanarak hücumu erkenden sonlandırabilir.
Daima dinliyorum.
Wow. Çok OP bu. Hemen denememiz lazım bunu. O siktir. Direkt stun attı. Oha.
Gölgemde kalıyorsun.
Aldım götürdüm abi, hop. Peki. Oho. Sen ne diyorsun? Bu bayağı bu arada Sion'un ultisi. Bu Sion'un ultisi olmuş.
Ayakta kalan ben olacağım.
Bunu da alıp götürebiliyor. Çok iyi olmamış mı? Bu arada jungle'ı çok hızlı temizler. Pardon, temizler diyorum. Yol kat eder. Peki bunlardan birini alabiliyor muyum?
Ben İştal'ın son kalesiyim.
Bunu alamıyorum. Hemen bir bunları alıp götüremiyor. Çok iyi.
Benim iradem daha güçlü.
Direkt direkt tosluyor ona. E'si çok OP dostlar. Q ile beraber, şimdi onu denedim burada.
Doğanın şarkılarını nasıl da özlemişim.
Q ile beraber eğer biz taşı aldık. E ile içeri girdik ve Q'nun şeyi sıfırlanıyor. Bakın Q'yu aldım, dönüyor. Süre dönüyor. Hop girdim, sıfırlandı. Çıktım, Q'yu attım, W attım abi.
Barış kırılgandır.
Çiçek gibi bir jungle olmuş baba bu. Top lane'e taş gibi gank atar bu adam. Q'yu çektim.
Selamünaleyküm dedim. Attım. Hop W attım. Çok iyi. Çok iyi.
İsyan fısıltıları çığlıklara dönüyor.
İsyan fısıltılara, çığlıklara dönüyor.
Duyuyorum.
Skarner'ın E skill'i bence şu anda Q ve W'dan çok daha OP. Yani bence. R'ye bakalım. Skarner kuyruklarının önüne doğru savurarak 350 büyü hasar verir ve isabet alan ilk 3 şampiyonu 1,5 saniye sindirir. Skarner isabet alan şampiyonları bu yetenek süresinde peşinden sürükler. Skarner bu yeteneği en az bir şampiyona isabet ettirdiğinde 1,5 saniyeliğine %40 hareket hızı kazanır. Bakın ne diyor? Teknotik zemin etkinse Skarner önce toprağın başkaldırısı yeteneğini kullanır. Yani şöyle deneyelim hemen. Bu etkinse
İşte acı iğnemin ucunda.
taşı almışsak eğer ulti basarsak taşla beraber ulti atıyor.
Benimsin.
Çok iyi. Aldım taşı, hop çektim.
Yumuşak ve zayıf.
Oy, W'da kullanabiliyorum, bir dakika. Taşı çektim diyelim.
Benimsin.
Çok iyi ya. Ultisi çok iyi. Peki 3 diyor. 3'ü nasıl? 3'e bakalım. Aldım.
Yumuşak ve zayıf.
Oy. Bir dakika. Hemen 3, bir dakika. Yan yana bir koyayım. 3 görmek istiyorum nasıl alıyor. Kıskaç 3 tane olduğu için. Çektim yerden.
Kuvvet yoksunları.
Ve aldıktan sonra W ile gidebiliyorum abi.
Önümde diz çökün. Benimsin.
W'ye basıp yoluma devam edebiliyorum abi. Çok iyi. Yani ben şöyle olmasından korktum açıkçası şimdi. Daha demin bir düşündüm. Eğer ultiyi atıp E basıp buralardan falan kaçabilseydik iyicene saçmalamış olacaktır diye.
Acı iğnemin ucunda.
Sonradan aklıma geldi tabii ki de. Bayağı abartı olurdu o zaman. Ama şu hali bile
Yumuşak ve zayıf.
çok iyi ya, şu hali bile. Bence çok tatlı duruyor yani. Hop çekti, hop aldı. Peki aldıktan sonra...
Yumuşak ve zayıf.
Aa, bir dakika.
Acı iğnemin ucunda.
Flash attırıyor mu benim ultiyle? Aldım abi.
Yumuşak ve zayıf.
Flash'ı kapatıyor. Okey, flash yok. Peki ghost bastırabiliyor mu acaba? Mesela aklıma takılan ilk sorulardan birisi de bu. Eğer ben bunu
Acı iğnemin ucunda.
görmeden alabiliyor muyum? Görmeden alabiliyorum abi. Çok iyi.
Benimsin.
Yani bana göre güncel LoL'ün oynanışına göre çok tatlı olmuş. Yani uyumlu olmuş.
Yumuşak ve zayıf.
Gayet iyi.
Benimsin.
Gayet başarılı olmuş abi.
Acı iğnemin ucunda.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok başarılı olmuş ya. <coughs> Çok başarılı olmuş bir şey denemek istiyorum. Bu adama tank kasarız bence.
Bu dünyanın sunduğu en karanlık şeylere şahit oldum.
Çektim.
Titre!
Mesela ben bu adamı aldım, hop.
Diz çök ya da öl!
Direkt stun abi. Direkt duvara vuruyor.
Benimsin!
Çok güzel olmuş abi. Oynanış mükemmel. Yani şu Hero'nun Closer'ın elinde falan olduğunu düşünebiliyor musun? Gerçi Closer'a göre bir hero değil. O ayrı bir şeydi. Yani çok başarılı oğlum bu.
Ormanın ötesinde acı ve kederle dolu bir çöl yatıyor.
Yolu kat ederken tabii ki süresi bitince bitiyor. Ama bir yerden bir yere geçmek acayip hızlı ya. Koşması 433. 100'e abi direkt 900'e çıkıyor.
Fanilerin günahlarının bedeli soylarının kanlarıyla ödeniyor.
950. Yavaşlıyor ilk başta. O 950'ye çıkıyor abi hız. Şurada görünüyor mu bilmiyorum. Bakayım hemen. Normal hareket hızımız 442 gözüküyor, tamam mı? İlk önce yavaşladığı için Skarner alıyor. 150, 250, 500, 600, 700, 800, 950'ye kadar çıkıyor abi. Bayağı hızlı bu arada ya.
Benim olanı korumak için bu diyarı paramparça edeceğim.
Bayağı hızlı. Peki şöyle bir şey denesek. Herhangi bir yere gidelim. 456 koşum hızımız var.
Burada bile yapayalnızım.
950 duruyor. 950 duruyor ve çok güzel olmuş ama.
Yani şu çok güzel. Q'yu aldıktan sonra E bile atsanız bu skill yerinde sayıyor sürekli. Ve gelip adama yani şu şekilde gank atabilirsiniz adama. Çektik. Burada diyelim. Attım abi giderken. Hop ulti attım, çektim, koştum.
Yumuşak ve zayıf.
Hadi şunu deneyelim onu. Burada adam zaten öldü. Veya takımın savaşın ortasında aldım. Tınk, stun'ı attım. Komboyu yaptık abi. Hop ultim geri geldi. Hemen çevirdim. Çok iyi. Çok başarılı. Arkadaşlar bence çok başarılı olmuş. Bilmiyorum. Gayet başarılı. Ben Skarner rework'üne bayıldım bu arada. <laughs> Gerçekten bayıldım. Keşke top lane'e uygun bir hero olsaydı da oynayabilseydik ama jungle için bence biçilmiş kaftan olarak söyleyebilirim bence. Abi Skarner'ı inceledik. Benim bakmam gereken buydu. Video için de ben bu şekilde bir inceleme yapmak istedim. Ne yapılıyor, ne yapılabilir?
İkatya'ymış, Şurima'ymış, hepsi düşerken ben ayakta kaldım.
Nasıl combo yapılabilir? Hani karakteri tam olarak anlatmadığı için Riot hani bu skill'leri bu. Tamam eyvallah. Onda bir problem yok ama mesela Q'yu aldıktan sonra R atarken Q da atıyor.
Yumuşak ve zayıf.
Belki de oynanışı yayınlamıştır. Bilgim yok dostlar bu arada. Bilginiz olsun. Benim bildiğim Skarner eskiden tek kişi ultiyle alabiliyordu. Şimdi 3 kişiyle alıyor.
Acı iğnemin ucunda.
Ve bir tık daha useless'tı ve hiç oynanmıyordu Skarner.
Benimsin.
Riot birazcık bunun önüne geçmeye çalışmış. O yüzden
Acı iğnemin ucunda.
çok iyi. Mükemmel yani. Yaptın götürdün duvara vuramadık. Skill sınır yetmedi. Biraz daha uzun olabilir miydi? Sana attık.
Yıkımı tat.
Bir dakika, süre bittikten sonra kendini fırlatıyor. Hayır. Elinden bırakıyor direkt. Kaya şu an elinde. Elinde parçalanıyor kaya.
İştal'ın düşmanları benim düşmanlarımdır. Önümde titriyecekler.
Çok güçlü. Bayağı güçlü.
Kendi sonunu müjdeliyorsun. Paramparça!
Çok güçlü. Peki vadiyle bir şeyler yapılabilir mi sizce dostlar?
Sürümle yollarımız binlerce yıl önce ayrıldı.
Bence yapılamaz ya. Yok. Bitiyor bitiyor tamam.
Q'su bitiyor direkt. Kuleye de vuramıyorum. Q'yla beraber. Tamam.
İştal benim önderliğim sayesinde hala ayakta.
Yani çok iyi bu. Bu çok iyi kanka bu. Şey gibi aynı. Neydi o çarın adı? Kayn. Şöyle bir şey yapmışlar. Kayn'ın Sion'un R'si Kayn'ın duvarlara girme skillini hatırlamıyorum.
Boyun eğ.
E mi W mu bilmiyorum. E galiba. Onu birleştirmişler ve mükemmel bir şey koymuşlar ortaya. Aldım. R yaptım.
Yumuşak ve zayıf.
Aldım. Öldü zaten yani. İmkanı yok. Bir de bitkinlik olsa support'ta mis gibi olur abi. Dostlar, sevgili dostlar, evet. Çok fazla video uzatmaya gerek yok. Skarner bu şekilde bir rework almış. Bir tane de kostüm vermişler yanına. Bence çok tatlı olmuş. Çiçek gibi bir jungle geliyor ve başımıza bela olmaya geliyor dostlar. Bilginiz olsun. Bu çok OP bir skill. E skill'i bence. X-Star hücumu çok OP. Onun haricinde birkaç zaten yama notlarına bakarsanız birkaç değişiklik var. Oynanışla ilgili, bilmem neyle ilgili. Onun haricinde hemen ben size hızlı oyun bölümünde, hızlı oyun ekranında ne gibi bir değişiklik olacak ona baktırayım. Bakalım daha doğrusu, ona bakalım. LoL birazcık sıkıntılı. PB olduğu için daha doğrusu birazcık geç açılıyor. Hemen yüklensin. Hızlı oyun bölümünde de biliyorsunuz hızlı oyuna bastığınız zaman direkt artık şey yapıyordu ve bir rün hatası vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi şöyle bir şey ekran getirmişler. Buna bastığımız zaman hızlı oyunda lane seçebiliyoruz birincisi. İkincisi flash'ı, TP'yi seçebiliyoruz. Ve karakteri seçiyoruz. Onun haricinde kostümü buradan seçiyoruz. Ve şifa bitkiyi, bir de rünleri ayarlıyoruz yüksek ihtimalle. Rünler ayarlanıyor mu? Alo. Ha, buradan ayarlanıyor. Rünleri de buradan ayarlıyoruz. Lobi kuralları demiş. Lobi kuralları önemlidir. Geçiyoruz abi. Karşılaşma ara diyoruz. Bu şekilde bir ekran yapmışlar abi. Bilginiz olsun. Ben PB'de gelen yenilikleri genelde bundan sonra kanalımda paylaşmaya çalışacağım. Beni desteklemek isterseniz videoyu beğenerek, yorum yaparak ve kanala abone olarak bana destek olmuş olursunuz abi. Eğer canlı yayında izlemek isterseniz de kick.com/hurkanepecik abi gelip bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer LoL bölümlerinde, LoL videolarında görüşmek üzere. Esenlikler abi. Teşekkürler. Bay bay.